Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bugün dizüstü bilgisayarımızın klavyesini değiştireceğiz. Bir de menteşelerinden biri problemli, vidası kırık diye değerlendiriyorum. Bunu sökünce görüp onarmaya çalışacağız. Dizüstü bilgisayarımızı öncelikle bataryasını çıkarıyoruz. Buradaki üç tane vidayı söküyoruz. Kapağını bize taraf çekerek tırnaklarından kurtarıyoruz. Burada arkadaşlar fanımız var. Fanımız oldukça kirlenmiş. Onu da söküp temizleyeceğiz. RAM'leri var. İşlemcinin ve çipinin soğutma sistemi var. Wireless var. Hard diski var. Bütün parçaları bunlar arkadaşlar. Hemen klavyesini, vidalarını sökelim. Buradaki bir, iki, üç tane vidayı söküyoruz. Klavyesini buradaki tırnaklarından kurtararak çıkarıp değiştirebiliriz. Ama biz zaten fanı temizleyeceğiz. Bu nedenle fanı da söküyoruz. Öncelikle kablosunu çıkaralım. Fanımız bu arkadaşlar. Burada biriken tozları görüyoruz. Buradaki tozları görüyoruz. Bunu şimdi temizleyeceğiz. Hemen klavyemizi çıkaralım. Fanı söktüğümüz için klavye şuradan bastırarak, şuradan göstereyim. Klavyeyi bu şekilde rahatlıkla tırnaklarından kurtarabiliyoruz. Hemen çekip almıyoruz arkadaşlar. Burada kablosunu klavye bu şekilde çıkıyor.
Arkadaşlar yeni klavyemiz geldi. Almıştık daha önceden, hazırlamıştık. Yeni klavyemiz bu. Biraz ara renkleri farklı. Bunu bu şekilde tercih ettiğimiz için bu şekilde kullanacağız. Aynı şekilde kablomuz burada ve flex kablomuzda beyaz bir çizgi var. Bunu yerine oturturken tam olarak temas ettiğini, yerine geçtiğini anlamak için kullanıyoruz ve kapatıyoruz. Tırnaklarını, buradaki tırnakları kendi yerlerine geçirip kenarlardan bastırarak tık seslerini duyuyoruz. Klavyemizin değişimi bu kadar. Arkasını çevirerek söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla vidalarımızı takıyoruz. Ama bundan önce biz fan temizliğini yapacağız ve buradaki kırılan menteşenin durumuna bakacağız. Bu nedenle arkadaşlar bu kapağı komple sökeceğim. Gövde üst parçasını da çıkardık. Şimdi menteşelerimiz ortaya çıktı. Kırılan yer burası arkadaşlar. Vidamız burada. Vidamızı sökeceğiz ve orayı yapıştırarak onarmaya çalışacağız. Kırık menteşemizin somun kısmı. Menteşemiz çok sıkışmış. Dolayısıyla kastı içinde kırılmış. Öncelikle menteşeyi pasını giderelim.
Menteşe arkadaşlar fazla sıkıştırıldığı için onun ayarını yapıyorum. Fazla sıkıştırıldığından kasmış ve kırılmış. Menteşemiz rahatlıkla çalışmaya başladı. Burada kırılan parçaları yapıştıracağız ve sonra toplayacağız arkadaşlar. Yapıştırmakta Japon yapıştırıcısı ve karbonat kullanacağım. Arkadaşlar videoyu kısa tutmak için yapıştırma safhasını videoda paylaşmayacağım. Buraya ve buraya somunlarını yapıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar burayı karbonatla doldurduk ve e, Japon yapıştırıcımızla yapıştırdık. Şimdi menteşeyi yerine oturtup deneyeceğiz. Buradaki vidamızı da alttan sıkacağız. Menteşe somun yerlerimizi yapıştırdık. Vidalarımızı sıktık. Şu anda menteşemiz çalışır duruma geldi. Söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla toplamaya başlıyoruz. Kablolarımızı takmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla topluyoruz arkadaşlar.
Fanımızı taktık. Kablosunu taktık. C D sürücümüzün vidasını taktık. Hard diskimizin dört tane vidasını taktık. Şimdi kasanın vidalarını takacağız. Klavyenin üç vidasını sıkıyoruz. Arka kapağımızı önce tırnaklarını oturtup yerine yerleştiriyoruz. Vidalarını sıkıyoruz. Bilgisayarımız hazır. Klavyemizi değiştirdik. Arızalı kırılmış menteşemizi vida yerlerine yapıştırarak onardık. Şimdi test edeceğiz. Bilgisayarımız açılıyor. Bilgisayarımız açıldı. Klavyemiz çalışıyor, mouse'umuz çalışıyor, touchpad'imiz çalışıyor arkadaşlar. Bu videomuzda menteşesi kırılmış, içeriden vida yerleri kırılmış ve klavyesi hasarlanmış bilgisayarımızın klavyesinin nasıl değiştirildiğini, menteşesinin sökülüp vida yerlerini nasıl onardığımızı gördük. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.